Sakarya'da futbol oynarken 14 yaşında sakatlanan ve babasının ısrarı üzerine bilardoya başlayan 19 yaşındaki SEYMEN ÖZBAŞ, Türkiye şampiyonluğundan sonra Avrupa şampiyonu olarak büyük bir başarıya imza attı. İspanya'da düzenlenen ve yaklaşık 10 ülkeden 32 sporcunun katıldığı Avrupa Gençler 3 Bant Bilardo Şampiyonası'nda 21 yaş altı kategorisinde rakibi Amir İbrahimov'u yenerek Avrupa şampiyonluğu elde eden milli sporcu SEYMEN ÖZBAŞ basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
3-4 seneden beri profesyonel şekilde bilardo oynamaya çalışıyorum. Bu spora babam vesilesiyle başladım. Ufaklıktan beri, 9-10 yaşından beri babam ilgilendi. Babam sağ olsun yani onun sayesinde başladım. Bu yol çok zorluydu. Bir de bilardo idman olmadan olmayan bir oyun. Yani sürekli idman, idman. Psikolojimizi de sağlam tutmamız gerekiyor. Çok zorlu şeyler yaşadık ama çok şükür kazanmasını bildik. Avrupa Şampiyonası çok zorluydu. Özellikle benim Türk arkadaşlarım da onlar da çok iyi oyuncular. Hep birbirimize rakibiz ama oradaki çocuklar da iyi. Ama biz biraz daha sıyrılıyoruz Türkler olarak. Yaklaşık 10 ülkeden 32 sporcu vardı. 3 bant kategorisinde yarıştık. Ben de 3 bant kategorisinde Avrupa şampiyonu oldum. Herkesin benimle gurur duyduğunu düşünüyorum. Sağ olsunlar. Herkes benim kadar sevindi diyebilirim. Özellikle Sakarya'daki camiamız ve Ankara. Sağ olsunlar, hep arkamdaydılar. Teşekkür ediyorum hepsine. 14 yaşlarındayken Boluspor'da profesyonel şekilde top oynuyordum. Tesis hayatım vardı. Bir diz kapağım kırıldı. Diz kapağım kırıldıktan sonra yaklaşık bir 5-6 ay yürüyemedim. 5-6 ay yürüyemedikten sonra bir gün evde oturuyoruz böyle. Türkiye Gençler Şampiyonası vardı. Ben de bayağıdır oynamıyordum. Babam da dedi ki, oğlum dedi bir şansını dene istiyorsan dedi. Ben de girdim. Türkiye şampiyonu olmuştum. Ondan sonra bir bilardoya tekrar geri döndüm yani. Daha fazla oynamaya başladım. Profesyonel bir şekilde oynuyorum artık zaten. Bu spor dalından devam etmek istiyorum ama tabii ki beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorum. Şimdi BESYO'ya gireceğim.